Herkeslere günaydın kalbi güzel takipçilerim. Cümleten selamun aleyküm. Elmas'ın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz canlar. İbrahim Efe'nin antibiyotiği bitti. Diş doktoruna götüreceğim. Sıra bulamıyorum. Halide bacımla konuştum. Acilden geç Elmas'ım. Onlar seni diş doktoruna yönlendirdi. İnşallah olur. Çayımı koydum arkadaşlar. İlk olaraktan sabah sabah bu makarna ne diyenler olacak belki. Köpüşle zeytine pişirdim bunu. Biraz soğusun. Karınlarını doyuracağım. Bakalım seveceklerim makarnayı. Sizlerle birlikte videomuzu devam ettiririz inşallah. Çöreklerimizi de ısıtalım. Ben şöyle kahvaltımı hazırladım sevgili takipçilerim. Dün yapmış olduğum poğaçalarımı kahvaltıma koydum. Çok seviyorum otlu poğaçayı. Sabah sabah 2 tane yedim. Üstüne çay içeceğim biraz sonra. Bugün ne yapacağız? Bugün annemlere gideceğiz arkadaşlar. Görümcem, Sevda halam, Süheyla, ben. Süheyla gel, Sevda halam gel arabayla gidecek. Biz de ablamın motoruyla gideceğiz. İnşallah yolda falan kalmazık. Bugünkü serüvenimiz de böyle olur inşallah. <laughs> Bakalım bakalım. Çayımız kaynasın sevgili takipçilerim. Ben biberlerimi sobayı yakmadım. Evimiz sıcak, dışarısı da çok sıcak. Közleme gibi yapacağım burada. Ocağım batmasın diye buna koydum ama bakalım nasıl patlayacak. Eğer patlamazsa direkt tüpte patlatacağım canlarım. Çayım da yavaş yavaş kaynamaya başlıyor. Biraz sonra makarnam soğusun. Köpüşlerimizin orada görüşürüz inşallah. Biberlerimiz közlenmeye başladı arkadaşlar. Yağsız falan güzelce patlıyorlar, görüyorsunuz. Sobada da bu patlayış sesini ben pek severim. Mutfak böyle biber kokusu sardı. Közlenmiş biber kokusu. Çayımı da demledim. Şimdi gidelim köpüşlerin karnını doyuralım arkadaşlar. Beyaz çamaşırlarımı serdim arkadaşlar. Makine gayet güzel yıkamış. Beyazlar için soda aldıydım. Makine sodası. Ondan ekledim, ondan mı oldu bilmiyorum. Ayhan'ımın kaza falan görüyorsunuz tertemiz. Bembeyaz olmuş. Anahtarı yine unuttum. Hemen gideyim anahtarı bir getireyim. Nereye geliyorum? Bu da benim yeni misafirim. Hadi in aşağıya. Hadi hava pek güzel. Böyle gelediler mi yumurtaya başlayacak diller. Annem de gülükleri kızarıyor diyor. Şu başlarındaki kırmızı olan şeye gülük diyorlarmış. Ben de annemden öğrendim arkadaşlar.
<laughs> Bunlar aslında ben... Hı?
Yaz gelmiş.
Yaz geldi annem, yaz. Bunlara ben aslında yem attım ama doymamışlar herhalde. Orada da yumurtluyorlar. Ama sesimi duydu, sesimi. Köpüş. Köpüş. Dur tavuklara bir yem atalım. Ondan sonra. Çünkü bunları tavukları yem atmazsak bunlar peşimizi bırakmıyorlar. Köpüşler de bunlardan korkuyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bili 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 bili. Bak bu yumurtladığı için kalkıp da gidemiyor. Hatta yumurtlamışlar görünüyor köşede bak. Gelin. Gel. Gel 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 gel. Oraya pislemişsiniz, gel buraya. Anneye bir sürü iş çıkardınız. Hadi gel. Gel köpüşüm gel. <laughs> Aferin köpüşüme. Şimdi bunların tabaklarını alalım arkadaşlar. Kafeslerine götürelim. Gelin. Gelin gidelim. Gelin. O kadar hızlılar ki hani yavru olmalarına rağmen ödüm kopuyor ayaklarına falan basacağım diye. Zaten küçücük elleri ayakları. Allah vermesin, onlara hiç zarar vermek istemem. İstemeyerek bile olsa yani. Şöyle mamalarını hazırladım oraya. Bak bak bak. Aman aman. Bunlar makarnayı çok mu sevdi ne? Sevdin mi? Hadi çık köpüşüm. <laughs> Ben biraz daha makarna döküm arkadaşlar. Dur. Pek sevdiler makarnayı. Dün bir izleyicim yazmış. Onların isteğine göre yaptım. Makarna yap onlara. Onlar makarnayı da yer diye yazmış. İyi ki yazmışsınız. Yorumlarınızı gördüm. Köpüşlerime bugün de makarna yaptım. Sabahleyin erkenden kalktım. Benim gibi sizler de huzur buluyorsunuz. Şöyle sularını da hemen dolduralım. <laughs> Ona gitme. Heh. Orada bir sürü bak. Köpüş, zeytin. Orada bir sürü annem. Git orada ye hadi. Hadi oğlum, hadi aslanım hadi. Heh.
Sen nereden geliyorsun ya? Hı? Yoksa oraya bir yere mi yumurtladın sen de? Öyle mi? Git hadi git, bunlar makarnasını yeme. Oraya yem attım, yürü. Git orada ye sen. Kış, kış. Köpüşlerimizi kafeslerine koyayım arkadaşlar. Biz de kahvaltımızı yapalım artık. Ben makarnamı yedirene kadar ocağımın altını kapattım. Görüyorsunuz biberlerim kendi başına közlenmiş. Hem ocağım batmadı hem de biberlerim istediğim gibi közlendi. Bizlere afiyet olsun. Videomun devamında görüşürüz canlar. Evet gönlü güzel takipçilerim, ben üzerimi değiştirdim. Şimdi annemlere doğru gideceğim. Ablamla konuştum, görümcemle. Bizim buralar biraz kumlu olduğu için tekeri hemen patlıyor. Az ileriye doğru yürüyeceğim. Soğanlarımı göster Ayhan. Onlar da coştular. İbrahim Paşa'mla birlikte gideceğiz. İbrahim'in ilaçlarını da aldık. Bir taraftan ev toparlıyorum, bir taraftan gezmeye gidiyorum canlarım. Görüşürüz inşallah. Bunlar beni gördü mü çellemeye başlıyor. Ha. Ben de onlara bir süt vereyim. Annem, annem, annem. Ne ördünüz, ne ördünüz? Siz de götürün mü anneye? Anneye siz de götürün mü? Hı? Tina'ya götürün mü sizi de? Tina'ya götürün mü? Nasıl çekecek İbrahim Efe? Hala burayı kazmışlar İbrahim Efe. Alttan kaçacaklar bunlar, kaçaklar. Çocuk git oğlum ileriye. Bak hele buradan kaçacaklar. Çıkmasınlar. Sütlerini içsinler.
Hadi gidelim. Sevgili takipçilerimiz, biz şimdi İbrahim Efe ile gidiyor. Evimiz orada kaldı. Bugün yürüyüş yapmadım diye üzülmeyin. Şimdi bayağı bir yürüdüğümüz yer var. Paşa ile birlikte. Elindekini ver bana. Paşamla birlikte gidelim. İbrahim'i de yarın diş randevusuna bulamadım arkadaşlar. Antibiyotik yazmıştı doktorumuz. O bittiği için acilden giriş yaptıracağım inşallah olursa. Bakalım bir. Serkan da Gülağaç'ın doktorundan alalım diyor. Gülağaç'ta da diş doktoru var. Bayan doktoru bayağı methettiler. İyi doktor, iyi diş doktoru dediler. Bilmiyorum. Vallahi köye gerçekten yaz geldi sevgili takipçilerim. Hani böcekler çıktı. Böyle bir yaz havası kokusu olur. O şekilde. Hatta güneşten gözlerim açılmıyor. Benim gözlerim biliyorsunuz rahatsız. Ne güneşi seviyor, ne karı, ne soğanı seviyor, ne de ağlamayı. Sizler ne yaptınız? Bugün nereye gidiyorsunuz? Misafirliğe falan gidiyor musunuz? Biz bir Gülpınar açılışı yapalım dedik ablamla birlikte. Ablama dedim akünü al. Akün biterse diyor, biz dedim orada çay içene kadar akün dolsun. Gelirken de geri gelir dedim. Yerlerine yerlerine gidecek biz bugün. Sevdalam geldi. Arabayla gider herhalde. Ablamı da ben çağırdım. Leyla teyzem gibi seviyor onlar. Zaten evde tek başına duruyorsun dedim. Birlikte gidelim. Hem vakit geçer hem de bir değişiklik olur dedim. Burada da komşunun inekleri çok. Herhalde ineklerin gübrelerini motora yüklemişler. Nasıl kokuyor? Normalde bu şekilde kokmuyordu. Karıştırmışlar kepçeyle. Ablam gelmemiş daha. Biz ondan hızlı geldik İbrahim Efe bugün. İbrahim'e de normalde okula niye göndermediniz diyenler olursa, normalde ben göndermek istiyorum arkadaşlar ama 2 saate bir, 3 saate bir ağrı giriyor. Orada da ağrı kesicisi kendisi içemez. O yüzden göndermiyor. Öğretmenle mesaj yazdım.
Akşam ateşim çıktı zaten diyor.
Akşam da ateşli, dişinin apsesi vücuduna vuruyor artık. Çok böyle şişmiş. Mikrop kapar gibi olmuş. Vallahi diş sızısı kabir azabı gibidirler.
Aslında şöyle bir düşündüğünde insan hani neren ağrırsa canın orada. Sevgili takipçilerim. Dişin ağrırsa kabir azabı diyorlar. Ablamı gördüm. <laughs> Sizler de görüyor musunuz bilmiyorum. <laughs> Şöyle bir arka kameradan göstereyim. <laughs> Anlaştığımız yere geldik. O bizi geçti İbrahim Efe. Şöyle göstereyim buraya. Hayvan gübrelerini atmışlar. Demircimiz gerçekten her şeyi değerlendiriyor. Bunları kürekle böyle kerpiç gibi kesiyorlar arkadaşlar. Kurutuyorlar. Sonra torbalara basıp kışın sobalarında yakıyorlar. Bir de bazlama yapıyorlar bunlar tandırlarında. Şurası hep doluydu yazın. Yaptılar, yerleri belli. Şunlar da kangal arkadaşlar. O kangalın büyümüş hali. Buralara da kum döktüler, iyi oldu.
Kangal canım çekti.
Canın mı çekti? Kuzum benim. Yaz gelsin de toplar yüksel baba. Babam toplar bizlere getirir.
Koku nasıl oluyor?
He.
Dürdüm nasıl oluyor? Abo canım çekti valla.
<laughs> Marul koku durarım ben sana biraz sonra.
Yok ya istemez.
Selamünaleyküm. Ne ördün? Telefonumu da düşürür ne derim. <laughs> O da bir şeye yaramaz. Şöyle gide gide göstereyim sizlere. Demircimizin tarlalarını. Hacı ablam da selam var. Bir tane da diyor annengile benden git diyor. Gittim dedim. Hava da Allah'tan pek güzel bir şansımıza yaz geldi. Biber ektim arkadaşlar ben ama bir sürü takipçim yorum yapmış işte elmasçım sık oldu diye. Ben ilk defa ekiyorum, biliyorum sık olduğunu, çıkmaz diye o şekilde yaptım ya. Onlar da hep çıkar yazmış. Bakalım bakalım. Olmazsa çıkanları seyrederim, başka şeyi alırım. Tutmaz mı ki, öyle tutar herhalde. Bir deneyelim dedik bakalım. Deneyimimiz nasıl olacak bugün? Abla buralar hep pek çukurudu. O yüzden doldursun diye derin derin dökmüşler bence.
Babam
Giydi giydi. Ağzını kapat. Açma, hava girerse dişin sızlar yine. Ben bakım serbest.
Sonra yarın da pazara gideceğim.
Yarın da pazara mı gidecek?
Yarın işim var.
Yarın bağların gözlerini açarlar, sulamaya başlarlar.
Havaları iyi.
Havalar iyi gidiyor çünkü. Bir de Gülaş'ta iplikçi var ya, ona bakım yarın.
Var.
İpimi bulamadım ya, belki onda vardır. Bir paket alsam yeter herhalde.
Orada ipçi var mı?
İyi?
İpçi var mı?
Var var.
Varsa renkli ben de alayım.
He, gidelim de bakalım. Yarın çok kalabalık olur. Bugün gidelim istersen giderken. Zaten yolun kenarında.
Biraz bir gidelim.
He.
Bakalım.
Bak dağın eteğinde azıcık kar kalmış. Orada güneşi görmemiş. Karlar eridi. Bu sene kuraklık ıcık hız oldu, şey olur diyemedim de. Yağmur kar biraz az yağdı arkadaşlar.
Burada var annem diye sadece.
Son zamanlarda biraz yağmaya başladı. Hatta depremin olduğu günün ertesi günü. Aman bir kar yağdı, aman bir toz tuttu. O gün Hatice teyzem bizdeydi işte depremin olduğu gün.
Bir var.
İpi vardı. Hey ablamı da getirdiydik biz. Tek başına değil. Dışa bir çıktı bunlar. Bir kaçtılar geldiler. Araba her şey kapanmış. Aa.
Nasıl biz görünmüyorduk ya.
Ben ablamın motoruna ilk bindiğimde arkadaşlar böyle gelen arabalar bana çarpacak zannediyordum.
Annem bineceğimiz var.
Şimdi alıştım artık. Bir ilk gittiğimizde pazara gittiydik bununla birlikte. Şimdi alıştım artık. Arabalar zaten biz de hani motoru normalde düdük çalıyorlar kenara çekildi. Kenar yok zaten. Görüyorsunuz asfaltın kenarı yok. Eğer yol boşsa sollayıp geçmesi lazım. Boş değilse beklemek zorunda. Ama bazılar gerçekten insanı köşeye sıkıştırmaya çalışıyor trafikte. Bu küçük araç diye.
Biz yolumuza gidiyor.
He öyle olmaması gerekiyor. Çünkü bisiklet yolu olsa biz oradan gideriz en azından. Çünkü bu tabi motosiklet gibi hani akülü başka yol yok çünkü gidecek canlar. Şuradan da Gülpınar'a gider. Kayaboğaz yolu diller.
O gitmez kadar. Kapattılar.
Orası pek yakın gözüküyor. Leyla teyzem ben de bir gün yattı. Ben yayan gidiyorum dedi. <laughs> Nereye gidiyorsun dedim. Kayaboğaz'dan giderim ben de. Sen oraya gidene kadar. O eskidenmiş, çıtlığa gidermişmiş, diriymişmiş o zaman.
Ne yakını kız Sevda'nın evine gittik de birbirimizi öldürdük. Görünüyor mu?
<laughs> Sevda abla.
Sevdiya.
He, Sevdiyen.
İbrahim kayalardan gelmeye başladıydı.
Esra o da daha şurası, o da daha gözüküyor.
Yakın gibi de çok uzak ya. Neymiş acaba gideceğim.
Sevda ablanın evine gittik biz asker yoklamaya. Annemin halasının kızını. O zaman Hatice teyze, işte Serpil ablam falan gittiydik. Gelemedik. İbrahim eline bir çubuk almış. Arkadan bizi çubukladıydı. <laughs>
Yakın gibi görünüyor da uzak uzak.
O zaman sen de
Biz bu şekilde gidelim arkadaşlar.
O zaman çocuğu.
Şurayı da sürmüşler. Burası da sanayi yapıyorlar burayı. Çalışmaya başlamışlar. Epeydir olduydu buraya başlayalım. Gülağacımızın güzel evlerinden sizlere yine manzaralar çekerim inşallah. Biz şimdi Gülağaç'a geldik arkadaşlar.
Öyle okundu mu?
Saat 1:30. Öğlen okundu.
Gel lan tamam şöyle.
Çocuklara biraz yiyecek bir şeyler aldık. Bir de ben pirinç aldım. Evde pirinç yoktu. İndirime girmiş. 5 kilosu 75 TL'ye. Hasangil'i aradık. Derman ablamgil'i aradık. Ablam da alacaktı.
Tane
Evinde 10 kilo vardı. Ben de yeter diyorum. Zaten o bir başına. Dolma hem doldururuk. Daha hiç denemedim bu pirinci. Hani bol da değil, baldo değil.
Abla değil de şey koyulu bir şey.
He.
Bence İtalya çok
Şöyle uzun uzun gibi pirinç.
ince.
Biraz sonra gösteririm inşallah. İpçiye de baktık arkadaşlar. O da yok. Sen de telefon çalıyor. Dursun da sonra konuş bari.
Çalsın.
He. Kimse. Yazın şuralar bir güzel oluyor. Burada ablan çiçekleri var. Şunların diplerine hep ekiyor. En güzel burası oluyor burada yazın. Sesim rüzgarlı mı çıkıyor bilmiyorum sevgili takipçilerim. Bugün de bir motorlu vlogumuz olsun. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz.
Sana bile bilmeyecek. Bazen de böyle şey yapacak.
Yok canım olsun.
Ah.
Bunun da havası başka.
Anne şurası güzel tarla.
Beyazın iyi oluyor. Kendine ait.
He, yazın da havalı havalı oluyor.
Şurası
Şey beklemek biliyor musun?
He.
Havan falan gidiyor. Şey kendine ait.
Aynen.
geliyor diye.
Ben de istesem alırım bu motordan da bana bindirmezler ki.
Şimdi.
İbrahim sür hala, hızlı sür hala diyor, vites at hala diyor. Ayhan hiç ya önünü kaldırıyor bu motoru. Hı?
Sana da iyi olur da.
Bilmem bu. Pazara falan giderken iyi oluyor da bir taraftan da yürüyüş yapıyor. Ama eşyalar getiremiyorum işte o sıkıntı. Yürüyüşü seviyorum aslında.
İnşallah gidiyor Elmas.
Anne sen al.
Geçen ben de aldım da gitmiyor.
Bak sen motoru al.
He.
Ne diyorum biliyor musun bak?
Hı.
Şey yap. Ben de motoru alayım.
He.
Yorulduğunda bin bize gidelim.
Tamam.
Kardeş
Düşmedi mi? Hava sıcak ya abla, ondan da azıcık soğuk olunca şey diyorlar ya.
Soğuktan yiyormuş. Soğuktan yiyormuş abi. Bu hava iyi.
He. Bizi Gülaş'tan izleyenler de var. Oradan da buradan da onlara selam olsun. Bak mesela düdüğe basıyor. Yol boş. Ama biz nereye gidelim? Kaldırımdan çıkıyor kaldırıma. Buradan da doğalgaz geçti sevgili takipçilerim. Kapatmıyorlar da milletin motorunun tekerini kırdıracaklar.
Onlar işi biliyor.
Sen yolunda git abla. Onlar kendi şeysi. He. Serbest olsa sollasın, ne yapalım? Derman ablam da Aksaray'daymış bugün. Doktor randevusunun sonuçları vardı. MR sonuçları. Biz Aksaray'dayız, bir şey istiyorsunuz dediler. Ben onlara pirinç alın mı diye sordum. Onlar da bana öyle söyledi. Yeni yeni evler yapılıyor.
Ha.
Şu evde yeni yapılmış arkadaşlar.
Ama yavaş.
Burası hala Gülağaç ilçesi. Oo, uç uç uç.
Doğru göster. Anne bize şişten. Hani yan yolcular var ya.
Evet. Şu evde normalde yıllardır yapılıydı.
O çizgi var.
Bunun üstüne de yeni çıktılar. Burası da Gülağaç'ın evi.
Oturan bile yok abi.
Yok yok. Herhalde onlar İstanbul'dan bir de kalıyor.
Hatta şurada yol var.
Burası da Gülağaç'ın evi.
Buradan çıktı.
He.
Biraz
Burada da koyunculuk yapıyorlardı, hayvancılık, ama hiç sattılar mı bilmiyorum.
sera var bak.
Buraya düğün salonu yapıldı. Şöyle ismini göstereyim. Ama Gülpınarlılar, Gülağaçlar hiçbir düğün yapmıyormuş arkadaşlar. Geçen gün oranın sahibi şikayetlenmiş.
Bir daha salon.
İşte şurada düğün salonu, yeşil şey çatılı olan yer.
Ne işler
Hiç demiş gelip de demiş şey, düğün şeysi alan yok demiş. Demirciye yaptırsaydı rekor kırardı.
Demirci vallahi ikisi de dolu oluyor bunlar.
He. Adam yatırım yaptı da yanlış köye yaptı.
Şimdiden kiralanmıştır o salonlar.
Bizim Gülpınar'ımızda olsun, Gülağaç'ta olsun düğün tutmak yok düğün salonu. Masada olanlar tamam. Demirci'nin gerçekten şeyleri güzel yani, gelenekleri. Yine diyorum ki ne? Örf ve adetlerine tutkunlar. Yazın açık hava düğün salonunda yapıyorlar. Kışa yakınsa düğünleri kapalıda yapıyorlar.
O adam bizim köye koysaydı çimmişti.
<laughs> Dursun abla cam siliyor.
Bay bay yaptım. Burası da Gülpınar'ın evleri sevgili takipçilerimiz.
Var.
He.
Ama benim motorla da geliniyor İbrahim.
He aynen. Ben motor alsam annemgile gelirim bak böyle.
Senin oradan daha kısa oldu. Buradan bir şey de çıkıyor.
Burada sürüyorum, süremem ben.
Niye süremeyim canım?
Ben sürüyorum anne.
Ha İbrahim Efe sürer, ben de gelirim. Sevgili takipçilerimiz.
Yorulmaz.
Görümcem var, yürü.
Valla ben sürerim işte.
Yorulmam ben. Beni oğlum getirir.
Yavaş dedim, yavaş dedim.
Ağzın ört de şişmesin ağzın.
Ya anne işte arar bir tane motor ya.
Al al.
İlerleyen zamanlarda 2024'te ne? Valla pahalandı bak. 100 milyar olur.
Zaten pahalandı. 12-13 milyarı da 35-40 milyara çıktı.
20 senede o zaman 50-100 milyar çıkar.
Benimkinin içine bakıyor da 42,5 lira bu.
Kaç?
42,5.
Bak.
Daha bundan da dar onun arkası.
Ya. Her şey 2-3 katına çıktı. Dün izleyicim yazmış. Yurt dışından izliyormuş abla beni. 15 sene önce Türkiye'den gelinlik almış 600 TL'ye.
Evet.
Ben de alışveriş videomda dedim ya şu kadar tuttu 600, 500, 600 TL diye. Aldığımda da bir şey yok. Tek 2-3 paket çay.
O da diyor,
Gözde görünen 2-3 de şey.
o da o fiyata gelinlik aldım.
He o da yazmış Elmas ben şok oldum. 15 sene önce o senin dediğin fiyatta sadece ben gelinlik alıyordum diye.
600 milyon 60 lira diye gitmiş.
Hayır hiçbir şey etmiyor ki. Paranın adı var. Eskiden biz 100-200 TL'ye o market alışverişleri sepetini dolduruyorduk. Allah Allah. Bir de daha bize bakıyorlar ya, ben de ona sinir oluyorum.
Sonra
Tamam da biz nereye gidelim diyorum ben de. Yolda başka yol olsa da gitsek.
Ara ikisi burada anne. Güzel şeysi burada.
Burası da Gülpınar'ın bayağı eski evleri. Almanca evleri diller. Almanya'da kalıyor buranın sahipleri. Yeni yapılan binalar zaten belli. Biz yerlerini yerlerini hıcıbımıza geldik arkadaşlar. Biraz sonra Tina'nın yavrularıyla görüşürüz inşallah. Arkadaşlar Hasan da herhalde tıraş olmuş, saatler olsun.
He sağ ol abla. Kaç gündür duruyor.
Sıhhatler mi olsun derler, saatler mi olsun?
Şu döküm. Dökme Ömer.
Sıhhatler olsun.
He saç sakal karıştıydı. Öyle bir tıraş oluyor.
Keşke çeneni azıcık daha aldırsaydı.
Ben de Hasan'a diyorum ya, Nail işlemi diyorum, sen saçını kestin ya, sen de Nail işlemi de seninkini kessin diyorum.
Sakal uzat ya. He keseceği oldum da.
Ümüş!
O ben becerem.
Koyu niye döktün oraya? Koyu kim aldı sana?
Döktüm. Sen bilerek mi döküyor? Ne yapıyor?
Sekke aldı diyor, sekke diyor.
Kim aldı kolayı? Hala.
Halam.
Alihan sen ne yaptın?
Vallahi ne yapalım, ben de dayımın yanına geldim.
Bak bak.
Yarın bir işimiz var. Kurt toplayacağız.
Evet. Yani Alihan'ın uğraşmıyor.
İyi al şöyle şimdi de kapanışı yapalım Alihan.
Biz merhaba mı diyelim, hoşça kalın mı diyelim bilmiyorum arkadaşlar.
Ben yolda çektim biraz yerlerini
Gelen şeydi.
Evet.
yerlerini.
O zaman
Gelirken değil mi?
Geldik biz.
arkadaşlar hepinize
İyi gitmişsin.
Tuşlarını kapatıyordu dayım ben güzel
bunu akşam atar. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Sağlıkla kalın.
Allah'a emanet olun.
yer yaptığımda
Bay bay.
Hayırlı akşamlar.
Hoşça kalın.
yağmur yağdı.
Görüşmek dileğiyle.